Evet arkadaşlar merhaba. yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki Pazar günü gündüz programında e, Adana'dayız. E, Adana'da tam on koşulu bir program var. Evet, Adana'da bu on koşulu program içerisinde üç adet tekimiz ve bir adet alternatif bankomuz var ve güzel bir çalışmamız var arkadaşlar sizin için. Tabii bu Adana yarışları İzmir ve İstanbul'la, yani Adana, Bursa, İstanbul ve İzmir'le çakıştığı için genelde İzmir, İstanbul e, kesinlikle ekip arkadaşlarımız premium üyelere açık olması gerektiğini söylüyorlar ama biz Adana ve e, Bursa'yı da aynı zamanda ara ara tabii ki premium üyelere mahsus yapacağız. Belirli bir zaman sonra arkadaşlar e, yani çoğunluk premium üyelere ait olacak. Evet, şimdi böyle e, tabii ki e, devam ediyoruz. Adana'da bugün herkese açık bir yayınımız var Adana için. Güzel bir program. İnşallah e, rast gelsin. E, birçok kişi bayramdan evvel yararlansın diyoruz. E, birinci koşu saat on ikide, öğlen on ikide yani. E, handikap on dört, dişiler, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, günün zor koşularından bir tanesi. beş numaralı Lady Mea, Mert Ali Solmaz'la. bir numaralı Havalı Kız, e, Mehmet Nuri Sunkar'la. dokuz numaralı Akser, Mehmet Salih Çelik'le. E, sekiz numaralı North Queen, Mert Gökalp Aslan'la ve dört numaralı Tulu Hanım Muhammed Özdemir'le. Yani beş, bir, dokuz, sekiz, dört. Evet, tabii şunu unutmayalım. E, açık verdiğimiz bütün tahminler böyle e, A G F'ye etkiyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim ama dikkat ettik. Premium'a <laughs> verdiğimiz e, videolarımızdaki bahsettiğimiz atları pek etkilediğini görmüyoruz. Yani burada çok ince bir takipteyiz şu anda ve hepsi yüzde yüz e, kopya kağıdına koymuş gibi doğru çıkıyor. beş, bir, dokuz, sekiz ve dört. E, tabii e, burada altı numaralı Kaytiyan'ın ve yedi numaralı Glory Girl'ün de gelirleri var arkadaşlar. Hani bunu söyleyeyim size. Bu burası normalde bir H işareti kullanılacaksa eğer burada e, bu ayakta kullanılmalı, onu söyleyeyim. beş, bir, dokuz, sekiz ve dört normalde ama altı ve yediyi de yeri olanlar koymaları lazım. Kısaca e, aslında baktığınız zaman e, iki tane at dışarıda kalıyor sadece. Evet, ikinci koşu şartlı bir. üç yaşlı Araplar bin yüz metreye çıkacaklar. İlk kez koşacak olan safkanlar var Adana'da. Evet arkadaşlar, burada e, günün ilk teki geliyor. Böyle yapacağız bu birinci altılıda. Biraz böyle oynayacağız. Tabii e, rakiplerini söyleyeceğiz size. İlk tek sekiz numaralı Rockstar Müslüm Çelik'le. Yani çalışmaları da uçmuş e, safkan. Turbo yavrusu. Müslüm Çelik biniyor. E, yani burada Rıdvan e, Ramazan Taşdelen e, burada e, bu e, antrenörler de iyi bir antrenör grubu. on iki numaralı kulvardan çıkıyor olması biraz bizi düşündürüyor ama e, Müslüm Çelik burada bir şekilde ileriye atacaktır kendini. Yani o biraz sıkıntılı aslında durum. E, evet, burada eğer bunu tek atmazsanız biz tek atıyoruz bunu, bu kesin. Ama bir numaralı Akdağ Fırtınası, üç numaralı Çağ Uyur Nizamettin Demir'le, on dört numaralı Valentina Mustafa Kemal Kumbasar'la ve dokuz numaralı Yakışıklım İsa Akyavuz'la e, burada e, bir fark yaratabilir tabii. sekiz numaralı Rockstar Banko, rakipleri bir, üç, on dört ve dokuz numaralı safkanlar. Üçüncü koşu handikap on beş, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Kum pistiyiz, yine normal kum pistiyiz. Arkadaşlar burada beş at var. Ön planda olan dört numaralı Aldırmaz İsa Akyavuz'la e, kesinlikle e, ihmale gelmemesi lazım. E, bu Kaysberg temsilcisi e, burada İsa Akyavuz'la güzel bir e, yarış çıkartabilir. E, zaman zaman kazanan ve e, Adana pistinde seven bir safkan. Doğu vilayetlerinin safkanı zaten bu. Öyle hiç Bursa'ymış falan filan yapmadı. Bir ara İstanbul yapmış. O kadar. İlk atımız dört numaralı Aldırmaz. iki numaralı Kop Kaptar Nizamettin Demir'le hiç ihmale gelmez. Son, bakın son iki koşusu arkadaşlar. E, bunların hepsi e, size yani vakit olsa e, size son iki koşusu böyle sıfır biten ya da derecesiz biten ya da dokuz biten, sekiz biten safkanların nasıl geldiğini, e, nasıl yüksek ganyanlarla geldiğini ispatlarım. Yani bunu takip edenler zaten biliyor şu anda. Yani e, bu tip yarışlardan sonra e, atın geçmişine bakan, yani yarış bitiyor kırk ganyan, otuz ganyan, yirmi ganyan neyse. Bakayım ben bu at ne yapmış diye baktığınız zaman hemen hemen böyle şeyleri görürsün işte sıfır, dokuz, işte böyle sıfır dokuz, sıfır sıfır gibi. Bunlardan bir tanesi Kop Kaptır arkadaşlar. Yani bu safkan Adana'da her şey süperken bir anda Emrah Sincan binmeye başlıyor Mücahit Bayar'ından sonra. Ve ne oluyor? yirmi Mart'ta on birinci, iki Nisan'da onuncu. E bakıyoruz safkan öyle bir durumu yok. Yani öyle bir e, neden öyle? Neden? Hiçbir sebebi yok. Demek ki farklı bir şey var. E, tamam e, yazdık arkadaşlar iki numara Kop Kaptar. beş numaralı Darius Muhammed Özdemir'le, altı numaralı Serpintay e, burada Mehmet Salih Çelik'le. Mesela Serpintay da aynı son iki koşusu bir altı bir dokuzunculuk yaptı. Şimdi bir anda arka arka birinci olan safkan bir dakika dur dediler. Yani kısaca. Şimdi tekrar devreye girebilir. Ve son olarak da üç numaralı Açık Kırmızı diyoruz Ercan Çankaya'yla. Ee, burada Açık Kırmızı'da e, bir e, şekilde son iki koşusunu pek baz almıyoruz ama e, biraz sürprize kalıyor açık söylemek gerekirse. Yani çok sürprize kalıyor, öyle biraz değil, çok sürprize kalıyor. Önemli değil. dört, iki, beş, altı ve üç diyoruz buraya. Şimdi dördüncü koşudayız. Yedili plasenin başlangıç ayağı burası. Şartlı dört. üç yaşlı İngilizler ve çim pistteyiz. Görüntü itibariyle de çim pistinin ne kadar güzel olduğunu arkadaşlar sizler de biliyorsunuz.
Evet, burada günün e, ikinci teki geliyor. Tabii bu maalesef bu tekler bir tek birinci altılıyı bağlıyor. İkinci ayaktaki sekiz ve dördüncü ayak dördüncü koşudaki burada Belle France Hışman Çizik'le burada bizim bankomuz arkadaşlar. İkinci bankomuz. Belle France'ın bu grubu geçmek için her şeye sahip olduğunu görüyoruz. Ee, evet, daha evvelden de zaten Adana pistini seviyor. Çim pistte de e, hayatının ilk koşusunu Bursa'da çim pistte koşarak kazanmış bir safkan bu. Üzerine şimdi usta jokey Hışman Çizik biniyor. Kazanması lazım arkadaşlar veya havuç yaptılar bilemiyorum. Hani biz burada e, düşüncemiz, tabii burada mesela Simonetta'lar var, e, Mestinazlar var, e, ne bileyim e, Black Lion var, Anzerbalı bile var. Yani sonuçta Anzerbalı e, burada eğer düşürürseniz bunu e, daha evvelden de Adana çimlerinde üçüncü. dördüncülükleri böyle güzel işleri var. E, çimde gayet iyi kaçan bir safkan Anzerbalı. E, evet. Burasını üç tek atıyoruz arkadaşlar. Rakiplerinde burada bahsettiğimiz atlar dilerseniz atmazsanız eğer tek onları yazabilirsiniz. Şimdi beşinci koşuyla beraber ikinci altılı gayana start veriyoruz. İkinci altılı gayanda işimiz biraz zor. Ee, ama en azından bir alternatif bankoyla başlıyoruz burada. O da bir numaralı Çınartay. Evet, Çınartay burada Mehmet Akyavuz'la usta jokeyi, formda jokeyi e, gerçekten e, bu aralar iyi işler yapıyor. Mehmet Akyavuz e, bu safkana ilk kez binecek. E, Burhan Kılıç iki defa bindi. Son iki koşusunda birini çim pistte kazandı bin sekiz yüzde. E, kuma geçti şartlı beşe. E, üçüncü oldu. E, şimdi tekrar çim pistte Mehmet Akyavuz burada gereken e, ihtimamı gösterecektir. İhtimam, ihtimam artık neyse o Türkçesi. E, yani itinayla e, bu safkanı birinci getirmeye çalışacaktır. Eğer bu safkanı düşürürsek ne olur? E, yedi numaralı Dilber Fırtınası Ali Kaçmaz'la, altı numaralı Mirdar İsa Akyavuz'la ve üç numaralı Junior Selim Müslüm Çelik'le devreye girer. Şimdi Junior Selim'in çim tecrübesi yok. E, hayatında ilk kez bir çim yarışı görecek. Bu bizim için hem avantaj hem dezavantaj. E, avantaj şöyle, e, yazıyoruz. Eğer çim pisti seviyorsa, ki Müslüm Çelik de binmiş üzerine. E, belki de bu safkanın e, gücü e, bize göre bu grubu geçmeye yeter. Ama e, dezavantajımız da şu, belki de e, sonlarda yürüyüş yapacak sadece. Yani yürüyerek geçenler var ya, son böyle e, görüyoruz bazen. <laughs> Safkanlar yürüyerek geçiyor. O da olabilir. Evet, bir alternatif banko yedi, altı ve üç numaralı safkanları diyoruz. Arkadaşlar burada e, hep beraber yazalım el birliğiyle.
Evet, beşinci koşudan arkadaşlar altıncı koşuya geçiyoruz. Altılı ganyan ikinci ayağı oluyor, yani ikinci altının. Ve birinci altılıya da burada e, tabii ki son koşuda e, yatmazsak eğer bu on beş tane ilk kez koşacak olan Arap safkanı önümüze koydular. Şartlı bir üç yaşlı Araplar bin yüz metreye çıkacaklar. altı tane at yazacağız arkadaşlar burada. Fakat bu e, ayakta, bakın şöyle söyleyeyim size. Yani yanlış anlamayın, bu tip kelimeleri kullanmak istemiyorum ama alavere dalavere denen bir olay var. Hani bu ayakta, bu koşuda bu alavere dalavere dönebilir. Şimdi bizim vermiş olduğumuz atlar mutlaka kale alınacak, onu söyleyeyim. Ee, artık bilemiyorum. <laughs> Bizim verdiğimiz atlar içinden mi gelir dışından mı bilemiyorum. Şimdi bir numaralı Baba Sio Mehmet Salih Çelik'le burada e, ilk atımız arkadaşlar. E, yedi numaralı Öncü Belgi Mustafa Kemal Kumbasar'la. dört numaralı Demir Adam Ercan Çankaya'yla. on bir numaralı Bitirim Seda Mahsun Turan'la. on iki numaralı Gönül Koyan Burhan Kılıç'la ve on dört numaralı Sedoş Can Saadettin Boyraz arkadaşlar. bir, yedi, dört, on bir, on iki, on dört. Şimdi e, gerek e, hepsini tam olarak süzdüğümüz zaman e, gerek çalışmaları, gerek e, antrenörler, e, tabii ki orijinler, aprantiler, arkadaşlar karşımıza bu çıkıyor. Tabii burada e, yazamadığımız bazı atlar var mı? Onları yazma ihtimali tabii ki e, var. Premium kuponlarda web sitemize işliyoruz biz. Onları da takip edin. E, sekiz numaralı Şimşek Dizdar e, ve dokuz numaralı Ufuk Bey'in de burada gelirleri var arkadaşlar. Yani sekiz ve dokuzu biz şu an için yazamadık ama hani e, bir şekilde yazma ihtimalimiz var. Onları da e, onları da hatırlatalım. E, tabii ki yine yazamadığımız bir beş numara Demir Hat var. E, onu da kale alabilirsiniz. E, ve e, çok hani e, sürprizde e, bir de e, on numaramız var. E, burada e, dört ve on numaralı safkanların da geliri var. Bakın arkadaşlar bu e, şöyle söyleyeyim. bir, yedi, dört, on bir, on iki, on dört diyoruz. Bunlar kesinlikle yazılması lazım. sekiz, dokuz, dört ve on da yeri olanlar için yazılması <laughs> lazım. Bu ayak tam alavere dalavere ayağı. Artık burada bir e, enteresan bir at gelecek, göreceksiniz. yedinci koşu şartlı dört, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, baktığımız zaman burada e, günün e, üçüncü teki geliyor ama sadece ikinci altılıyı bağlıyor. O da üç numaralı C R arkadaşlar. Müslüm Çelik'le Sürdürek Banko. Bu safkanın bugün e, kolay kolay geçileceğini düşünmüyoruz. E, çok e, güzel rakipler görüntüleri itibariyle var ama e, burada hazır olan safkan, e, Adana'da full hazır olan safkan var. O da e, üç numaralı C R. Hem onu biz seyrettik. E, safkan belli etti kendini zaten. Yani E, o gün ikinci oldu. E, hatırlarsanız e, on Nisan'da Müslüm Çelik var üzerine. Ahmet Çelik birinci oldu. Belliydi zaten. E, çok rahat ikinciliğe girdi. E, ikinciliğini başla yaptı. Önemli değil. Soktu kapıya. Perislis'i geçti. E, burada da e, bugün Complier yok ama C R var. E, bu şekilde e, bu safkanın kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bizim e, sürdürek bankomuz. Aslında bugün sevdiğimiz atlar var burada mesela Honorable, Atiba, e, Palavan, Bartolomeo, bu safkanlar var ama C R bizim e, sürdürek bankomuz. sekizinci koşu Kekova Körfezi koşusu. E, burada e, tam sekiz tane safkanı izleyeceğiz. Kısa vade sekiz koşusu, dört ve yukarı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Çim pist. Evet arkadaşlar, burada da şöyle bir durum var. iki artı iki diyoruz. Biraz daha kısaltıyoruz. üç numaralı Gökyüzü Saadettin Boyraz'la ve yedi numaralı Yener Sultan arasında bir koşu bekliyoruz. Abi şöyle söyleyeyim, e, normal şartlar altında Yener Sultan bize göre bir tık daha ön planda. Bu Kayseri temsilcisi, ikisi de Kayseri temsilcisi. Onda da bir sıkıntı yok. Mehmet Salih Çelik'te bu aralar biraz böyle bir form düşüklüğü e, gördük. Şimdi Yener Sultan'ın Müslüm Çelik yerine Mehmet Salih Çelik biniyor. E, bu da e, ilginç. E, o yüzden şöyle yaptık biz burayı. üç ve yedi dedik. Artı dört ve iki de e, sürprizde dedik. Hatta yer olanlara e, burada e, her ne kadar geri planda gibi gözükse bir yıldırım izi var orada. E, yani çim pist performanslarının pek e, kale alınmadığı kum e, safkanı olan bu safkan grup koşularında bu grubun üstünde normalde bize göre yıldırım izi, e, yani grubun üstünde derken çok daha sert gruplarda, öyle söyleyeyim, grubun üstünde yanlış olur. Çok daha sert gruplarda koşturdu. Yani burada e, üç yedi ön planda, dört ve iki ve artı bir de sekiz diyoruz yer olanlar için. Yani bu bakmayın sekiz at olduğuna, hepsi enteresan. dokuzuncu koşu handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da dört atımız var. dokuz numaralı Onyekuru Müslüm Çelik'le ilk atımız. sekiz numaralı Trinetta Nizamettin Demir'le. Özellikle Trinetta'nın altını çiziyoruz arkadaşlar. Burada bu safkan Trinetta çok büyük sürprizde olacaktır. Bu eminiz bundan. Genelde Ankara'da çok boy göstermiş bir safkan. Akın Sözen de güzel ekmeğini yedi bu safkanın. Bu safkan arkadaşlar eğer günündeyse bir şekilde bugün kazanmayı bilecektir. Nizamettin Demir son otuz bir Mart'ta bir çalıştırma yapmış onu. otuz bir Mart'tan bugüne arkadaşlar tam yirmi üç gün var. yirmi üç gün boyunca bakın zaten yirmi iki e, yazıyor burada. E, koşu gördü son tarih. E, Trinetta'nın. Yani bu safkan ne yaptı? Kapalı kutu. O yüzden e, bizim için e, burada dokuz numaralı Onyekuru'dan sonra sekiz numaralı Trinetta çok önemli. Arkasından üç numaralı Lion Rose, İsmail Çizik'le ve iki numaralı John Wick, Muhammed Özdemir'le burada devreye girebilirler. Evet, burası dokuz, sekiz, üç ve iki diyoruz.
onuncu ve son koşu yine şartlı bir. Yani T J K yatırmaya kafaya koymuş herkesi. üç yaşlı Araplar bin yüz metreye çıkıyorlar arkadaşlar. Evet, burada e, baktığımız zaman e, bu e, tam altı at gözüküyor e, ve yazabileceğimiz. dört numaralı Kaşemum Kara İlhami Göçer'le, dokuz numaralı Soykıran Mehmet Akyavuz'la, on bir numaralı Ateşim Ali Kaçmaz'la, on beş numaralı Red Hill Mehmet Nuri Sunkar'la, iki numaralı Heidelberg Aziz Akdemir'le ve üç numaralı Kara Bebek Er-, Ercan Çankaya'yla. dört, dokuz, on bir, on beş, on, on beş, iki ve üç diyoruz. dört, dokuz, on bir, on beş, iki ve üç. Evet arkadaşlar, e, böylece Adana ile ilgili de videomuzun sonuna geldik. E, tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza, e, herkese bol şans diliyoruz. E, ve, e, pazar gününün bu, e, on koşuluk programında birçok arkadaşımızın da kendi atlarını da yazarak kazanacağına inanıyoruz. Her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.